Benim kavgam Türk milletinin demokrasi kavgası, benim kavgam hukuk devleti kavgası, Zafer Partisi'nin kavgası, örtülü istilanın durdurulması kavgası, Zafer Partisi'nin kavgası, Türk kadınlarının sokakta taciz edilmeden yürümesi kavgası, Türk çocuklarının sokaklarda bıçaklanmadan yürümesi kavgası. Bu İçişleri Bakanı Türk genç kızlarını, kadınlarını selfie ile çekip taciz eden Afganları televizyonda eline alıp ya bunlar aslında kimseyi taciz etmiyorlar, kendi fotoğraflarını çekiyorlar diye savunacak kadar düşmüş bir adam. Soylu'yla kimin adına kavga ediyorum? Türk milleti adına kavga ediyorum. Ben Süleyman Soylu'yla kimin adına kavga ediyorum?
Bu, bu kavga sizi besliyor mu diye sorayım hocam.
Bıçaklanan Türk gençleri adına kavga ediyorum. Ben dün Gaziantep'te kılıçla saldırıya uğrayan eczacı adına kavga ediyorum. Ben sokaklarda rahat yürüyemeyen genç kızlarımız adına, kadınlarımız adına kavga ediyorum. Ben çocuklarını okula yolladıkları zaman endişelenen, oğlumun kızımın başına bir şey gelecek mi diye endişelenen anneler adına kavga ediyorum. Ben çocuklarının mezarının başında hüngür hüngür ağlayan anneler ve babalar adına kavga ediyorum.